Sizin sürekli söylediğiniz bir şey var. Yani bu tedaviyi uygulamadan biz çocuk sahibi olamıyoruz demesinler. Bizim durumumuzda olan herkese nasip etsin bu duyguyu, bu mutluluğu. Çok güzel bir duygu, çok mutlu oldum. Tarifi zor yani, öyle diyeyim ben size hocam.
Halis Bey merhaba. Doktor Ertan Cevizci, nasılsınız?
Merhaba. Merhabalar hocam, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız hocam?
Güzel bir haber geldi sizlerden. Biz de tabii çok sevindik. Bu mutlu anınıza ortak olalım dedik ekip olarak.
Çok şükür işte Allah nasip etti. Bugün de o güzel haberi aldık. İşte bir hafta falan oluyor herhalde, 10 gün önce falan. Çok şükür işte Allah sizden razı olsun. Biz evlendiğimiz ilk yılından itibaren biz de çocuk düşünüyorduk. 4. yılımız doldu. Hani 4,5 sene falandır evliyiz biz hocam. Hastaneye gittik biz. Ben bir varikosel ameliyatı geçirdim. Düzelme oldu dediler ama tam bir düzelme de olmadı. Çünkü aradan tekrar bir sene geçmesine rağmen yine çocuk olmadı. Bu sefer biz aşılamaya gittik. Hani 2 defa 3 defa hatta aşılama yaptırdık hocam. Tekrar olmayınca bu sefer ben internetten hani sizin videolarınızı gördüm. Sizinle iletişime geçtik. Çok şükür işte biz güzel haberi aldık hocam. İnan ki bu duygunun bir tarifi yok. Yani inanılmaz hani mutlu olduk biz tabii. Bunu nasıl anlatsam da bilemiyorum. Yani çok güzel bir duygu. Sonra ben işte aileme haber verdim. Yani hep beraber çok öncelikle çok mutlu olduk zaten. Tedavi uyguladıktan sonra mesela sonuç mutlaka alınır diye düşünüyorum. İnşallah Rabbim herkese nasip etsin. Yani umutsuzluğu kapılacak bir şey yok.
Umarım güzel bir sonuçla biter. Özlediğiniz bebeğinizi kucağınıza alın. Hep birlikte güzel, sağlıklı, mutlu bir yaşantınız olsun inşallah.